Selamun aleyküm, iyi akşamlar değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz canlarım, sefalar getirdiniz evime de. Vallahi ben de bugün evde bakta uğraştım. Bugün eşim Esra'yı hastaneye götürdü. Esra'nın kolunu göstermeye diye doktoruna. Onda Esra'nın doktoru da ameliyattaymış. Ameliyatta olduğu için de başka doktorlar da bakmamış. Esra'ya babası götürdü, geri getirdi. Oradan da inşaata diye geçmişler çocukların yanına. Aksaray'daki aldıkları daire bitmiş. Orada öteberileri arabaya koymuş gelmiş eşim. Oradan da sanayiye gitmiş, arabası su kaçırıyormuş. Arabayı yaptırmışlar. Eşimin de bugün kendi günü, doktor günüydü. Boğazından doktora diye gidip geliyordu canlarım benim. Onu da yine ultrasyon mu çekmişler, film mi çekmişler deyip duruyordu.
Herkes ayağıma oturdu.
Bu sefer de üç ay gün atmışlar. üç ay sonra gider geleceğim demişler. Yani ne dediğini daha dememiş bir şey. üç ayda sonra yine geleceğim demiş. Onda Esra'yı getirdi işte. Esra'nın ikisi beraber geldi. Bugün ben de söyleme sahip evde yalnızdım. Onda ablam telefon açtı. Çay koydum, gel çay içelim bacım diye. Bacıma gittim. Ablam geldi, oturduk, çay içtik. Simit poğaça yapmış, onlardan yedik. Daha doğrusu eşim bugün Aksaray'a çoluğu çocuğu işe bıraktı. Geri geldi köye. Onda şekerini ölçtürmeye diye geldi. Kan aldırdı. Bugün çarşamba günleri bizim burada kan alıyorlar. İşçilerinden çocukları Yaşar'ı boşu inşaata koydu geldi.
Ay şaşırdım.
Kanını da aldırdıktan sonra eve geldi. Ben de bir kahvaltı hazırladım. Kahvaltı yaptılar. Esra'yı aldı. Ben de dedim ben de gideyim, beni götürmedi. Orada dedi insan var, sen nereye bineceksin diye. Onlar gitti geldi. Dökme kızım. Babasından Esra'nın kolu da alçıyla duruyor. Ameliyatta olduğu için doktor da bakmamış.
Dökünüm mi?
Aksaray'dan da geldikten sonra eve gelmişler. Kilitle ben götürdüydüm. Esra bisikletine ablam oraya diye gelmiş. Babası yoldan bakmış. Eşim de burada dalına uğraşmış, taşına uğraşmış.
Ay ay. Ne oluyorsunuz?
Ondan sonra biz orada hani bir Ramazan alışverişi yapmış gelmiş.
Herkese merhaba biliyorum ablalarım.
Eşim bugün Ram-
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Ramazan alışverişi yaptım sana diyor.
Bunlar haberi yok gittim alışverişlerini yaptım ya, beni rahatsız etmesinler diye.
Allah daha çok versin, kesene bereket.
Güzel.
Allah olmayanlara da versin. Ne aldın ya bana?
Vallahi sana ne aldım ben? Yağ aldım, turşu aldım.
Bana ne aldın? Bana bunu almış.
Bakayım ne aldın? Çamaşır suyu, çamaşır şeyi unutmuşsun ama.
Ne kız?
Verneli. Çamaşır suyu almış Güldal. Şöyle göstereyim sizlere.
Nasılmış?
Telefon yamuk mu duruyor?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Bu arada herkese selamünaleyküm abilerim, ablalarım.
Ha? Dur. Gel üstü.
Bu saçını
Al sana bak ne aldım.
Ne aldın?
ne aldın? Bana ne aldın? Bana bunu verdi babam.
Sana bir, bir adet poşet aldım.
Poşet ne yapayım ben lan? Suvarım su oturma kenara çekil.
<laughs>
Poşet almış bana izleyicilerimiz.
Sana, sana kahve aldım.
Babam bana bunu verdi.
Şu, şunu itmişsin aldın ha çamaşır suyu. İlyas'ım da bayağı da az kaldı dedi çamaşır suyu.
Ondan sonra bir adet bisküvi aldım sana paketiyle.
Tut koy.
Hı. İyi işte çocuk yiyor bunu çayın içine ne doğrayıp yiyor mesela basıyor.
Ondan sonra kaç tane aldıydım lan bundan?
Vallahi bilmiyorum.
Üç.
Ee, dört tane
Poşete karışık koyduğundan.
e, dört tane sana krem peynir aldım.
Sanki ben dördünden vereceğim. Kendi inşaata azlık koyun orada götürün. Değil.
Ondan sonra he,
Ne o kötü yağlardan aldın ya?
Bu
hangi?
Yok yesel mi beçel mi?
İnşaatta ne olur ya
Laplen.
Gerçi inşaata ne olur?
vereceğim.
İyi evde yiyin, o şeyde inşaata götürün.
Yere.
Al şöyle dört tane yağ aldım sana. Anladın mı? Tavuk suyu aldım.
İyi etmişsin, Allah razı
Neden?
Ondan sonra
olsun. Düş ben de bayağı şey, onlar şey etme, çıkarma onlara şey diyorlar.
hazır çorba.
La değil mi?
Bunlar da şey ya. Esile'ye
Ivır zıvırdı, balık kraker mi bakayım?
balık kraker aldım. Al Esile sana bir poşet balık kraker aldım bak.
Hmm.
Tamam mı? Ondan
Bunlar
Başka bir şey
sonra
yani şey, Ramazan alışverişi de yapmış eşim de canlarım benim.
aldın da bana öyle vermedin.
şöyle üç tane
Ya.
Çayımız da bayağı bittiydi.
Ya bildim. Çay.
üç, üç kilo çay aldım buna. üç kilo.
Bunlar diyor sanki ben çay yalnız mı içiyorum?
Ha. Ondan sonra
Alışveriş işte yapılıyor canlarım benim. Mesela ben böyle şeyleri... Dur bu kızım.
Ayran.
kendime bir ayran aldım.
Ben böyle şeyleri çekmek istemiyorum ama eşim de çek dedi. Niye çekmeyeceğim dedi.
Çek canım, niye çekmiyorum?
Yani şöyle kuvalma amacıyla ne göstermiyorum yani estağfurullah.
Esile sana ketçap aldım.
Hmm.
Ben dedim Hüseyin'e bugün video çekemedim. O da dedi ben sana videoyu getirdim gel dedi çekelim.
Esile sana yine puding aldım.
Birlikte yer.
Ah.
Eşime çekmeyelim dedim. O da çek dedi. Ne dedi? Herkes çekiyor. Niye çekmeyeceğim dedi. Ben dedi çalmıyorum, çırpmıyorum dedi.
Bir ne alacağım?
Alnımın terini kazandım, geldim aldım dedi.
Bir de mayonez aldım sana.
İkisini
Patates kızartması olunca Esra onları seviyor işte.
Ondan sonra
İnşaata mı onlar da? Beyaz peynir.
böyle bir beyaz peynir aldım. Ondan sonra
köpek.
Allah daha çok versin. Kesene bereket.
al kızlar mercimek yok diyordun. Mercimek de aldım.
Mercimek var şöyle bir kiloluk kaldı var da.
Al ya, mercimek aldım. Ondan sonra bir salam aldım.
Duymadık yani.
Salam iki almışsın da.
Hediye aldım salam. Bunda birini inşaata.
İnşaata gider.
Bir de eve.
Burada da yine hazır çorbalar var.
Hazır çorbaları seçti değil mi değerli izleyenlerimiz? Doğru söylüyorlar. Hazır çorbaları iyi değil, onlar alma biliyor.
Ben içiyorum arkadaşlar.
Eşim sevdiği için alıyor. Canlarım beni, ben alma taraftarı değilim. Eşim seviyor, işkembe çorbasını alıyor.
Al. Bir, bir turşu aldım sana kocaman.
Bak, ha bunu iyi etmişsin bak, şey persil en iyi turşudan almışsın.
Ha.
Ellerine sağlık babuşkom.
Ondan sonra bir tane şey aldım sana.
Peçete almış.
Peçete aldım.
Allah razı olsun, daha ne olacak?
Ee, beş kiloluk bana bir yoğurt aldım sana kocaman.
Adivengerin niye buz olasaydı bizi yoğursuz sütsüz koymuyordu, Allah razı olsun.
Ee, ondan sonra
O da satın alıyor.
Biri bir aylık, biri iki aylık.
bir koli maden suyu aldım. Yarın oruçta iyi olur. Anladın mı?
Ee?
Bir tane yağ aldım.
Ya bu beş kilo mu dört kilo mu?
Hangi beş litre yazıyor da?
beş litre mi? Bir tane yağ almış. Burana kadar para tuttu herhalde.
Baba ellerine sağlık.
Ortada bir şey yok. Giden para bir ne kadardır herhalde. Yoksa kötü sucuktan mı aldın?
Otuz olur mu kız?
Bakın şöyle.
Koy et diyor. Baksana koca.
Şöyle şit.
Ha?
Kuvvet mi yazıyor?
He.
Kötü şöyle şey olur, kümenin sucuklar oluyor ya.
Yo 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 iyi, iyi sucuktan aldım.
Bu bitmiyor.
Ondan sonra
Oo, bir sürü alışveriş etmişsin.
Zeytin.
bunu inşaata diye aldım yani inşaatta yemeği aldım. Bir kiloluk zeytin.
Zeytin.
Biz almadın mı ya? İnşaatta yemeği aldık diyorum.
Evde yani yiyordun canım sen.
Tamam.
Sana bir tağın aldım.
<laughs> Herhal bunlar yemeyecek değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim.
Tağın. He.
Sana diyor aldım diyor. Ben yerken bunlar ağzını kapatacak herhal.
Bu da bu da koy etin şeysi, hediyesi.
Baba.
Bir kilo sucuk alana bir tane soda açacağı veriyorlar.
Bedava.
Ee,
Bedava bunlar.
Ondan sonra Esile şu yağları sever. Bunları da Esile'ye aldım.
bunlar evde, şunlar inşaata mı gidecek?
Ha. Ondan sonra yine bir kilo inşaata diye aldım bunu.
Hı?
Çokalik.
Bana da ayırın.
Çok öyle çok. Tamam ayırır. Başka var mı?
Ha.
Başka da yoktur.
Başka işte tavuk mavuk aldım böyle.
Başka da ne olsundur? Canlarım benim, sizler diyorsunuz ya hani tavuk kısmını çok yiyorsunuz diye. Doğru söylüyorsunuz ama eşim iş alıyor canlarım benim. İş alınca mesela kendi çocuklarım olsa, bir tane eşim olsa yavan pilav, çorba diyen gibi pişirir salarım. İçinde de il oldu mu diye adam utanıyor, uda geliyor. Eşim de yani inşaata şeysinden bunları çok alıyor. Mesela patates pişirirsem içine bir buduna atıyorum. Pakla pişirirsem içine buduna atıyorum.
He canım.
Patlıcan yemeği pişirirsem içine mesela doğrayıyorum. Tavuklu pişirecek diyemedim de. Tavuklu pilav pişirecek olsam içine doğrayıp atıyorum canlarım benim.
Baba bu bitmiyor.
Yani bunu mecburluktan alıyor. Çünkü eşim iş alıyor, adam çalıştırıyor. Adam da çalıştırdı mı diye mecbur uda geliyor. Her gün iyi konmuyor, her gün kötü konmuyor diyeceksin ama her gün iyi konmak zorunda kalıyor. İçinde il olunca.
Çalışan adam, çalışan adam boğaz ister.
Beş tane de tavuk almış.
Bunlar hep inşaata.
Beş tavuk bize, beş tavuk bize beş gün gider inşaata.
İşte beş gün gider.
Vallahi
Mesela bir tavuğuna dört beş kişi doyar mı? Doymaz. Doymaz.
doymaz.
Bunlar hani sanman ki siz yiyorsunuz tamam, evet biz de yiyor yeri gelince ama inşaat işi oldu mu değişim iş alıyor, yemeği içmeyi de üstüne alıyor. Onun için de mecbur. Tavuk da alıyorsun, koğuş da alıyorsun.
Arkadaşlar e,
Çalışacaksın, işçiye de bakacaksın, işçiye bakmadın, işçi gelmezse çalışmaz da.
çoğu, çoğu insan yemek vermiyor yani. Yemeğin kendi üzerine diyor. Mecbur öyle deyince
Yapacak bir şey olmuyordu.
yapacak bir şey olmuyor yani. Kendimiz mecbur götürüyor kahvaltımızı, öğlen yemeğimizi, çayımızı, çorbamızı diyen hesabı. Ee, bazıları da diyor hani şurada evin içinde çalışıyorsun arkadaş. Ee, kahvaltını, ne bileyim ben öğlen yemeğini, çayını, çorbanı veririk biz diyorlar.
Yani. Yavaş şey.
Bak bu on bir işte aldım.
Aldın mı? Onun arkası gelir Hüseyin, yeter ki azmet, azmet.
Adam
Allah yardım eder adama.
adam ee,
Abu.
kahvaltınızı, öğle yemeğinizi biz veririk dedi adam.
Aklını al da çöp at. Bak Birikti değil mi?
Ee,
Hepsi öyle değilse, hepsi öyle değil mi olur işte? Mecbur sen de almak zorunda kalıyorsun. Evinden koydun mu diye mesela evinden bitince mecbur yine yerine alıyorsun. Canlarım beni, bana kötü yorum ne yazman.
bunların çoğu inşaat aldım ben arkadaşlar.
Hani şöyle böyle yiyorsunuz içiyorsunuz diye canlarım benim. Eşim bunun yarıdan fazlasını inşaata aldı. Benim evime olan yağ, turşu, yoğurt. Onlar mesela yoğurt bile ola ki ben güneşe kek de yapıp salıyorum inşaata. Hani çoluk çocuk çaylarının yanında yesin diye.
Ee,
Bunları evin temel ihtiyacı çayın olsun, zeytinin olsun, turşulun olsun. Daha verneli de unutmuş.
Ha baba ellerine sağlık.
Esra şuradan poşet diyeceğim.
afiyet olsun kuzum benim.
Esra da şu şeyleri seviyor işte, balık krakerleri.
Onları Esra'ya aldım ben.
Al açayım da yumurtunu.
Kim yedi?
Babanla yiyordur orada.
Ay.
Mercimeğe beş altı paket alsaydın.
Benim benim kokuna kıran girmedi ya, onu bir iş bağlayayım. Ondan sonra gidiyor.
Ben toplu alışveriş yapmışsın ya. Evde var şöyle bir paket var, bir de daha bir kiloluk kavanoz da var.
Tamam.
İki de almasın, bu bize bir gider. Gidince bir diye alırız. Mesela patates kızartması oldu mu şunlar olmayınca patates kızartmasını şey etmiyor. Kuru gibisine geliyor herhal. Esra şunu da çok seviyor. Çay pişirdim de buna batırmasını çok seviyor.
Ya.
Bulama evde var, iyi gitmişsin almadığını.
Ya Allah.
Bulamadım, beyaz köpük helvası var ya, ondan var daha bekmez de var. O iyi olur iyi, tağından bekmez.
Ta, tağın aldım ben. Oruçta iyi olur. O da, o da yakar adam ya.
Yakacak da ne olacak ama mecbur yiyecek. Ne yiyeceğim mesela? Allah ne verdiyse yağlı yavan yiyecek. Orucumu tutacağım.
Baba.
Sen buraya ne kadar tuttu? Bir sürü tutmuş. Bir tane dünya hayat nasıl bağlandı, nasıl bağlandı bacılarım, kardeşlerim.
Bura kaç para tuttu biliyor musun?
Nereden baksan buraya sekiz yüz milyon ne tutmuştur?
İki yüz bile.
yedi sekiz yüz lira var mı? Yok mu, var mı?
dört yüz altmış, yedi yüz altmış, yedi yüz doksan iki milyon lira para tuttu bura.
Bize sekiz yüz milyon lira bakın bacılarım, canlarım benim, kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Kaç lira dediydin?
sekiz yüz milyon bura.
sekiz yüz milyon diyor. Mesela paranın adı var, değeri hiç yok. Hiç ortada da bir şey yok ki kıvır zıvır, ıvır zıvır.
Geçen senelerde sekiz yüz milyonluk vallahi alışveriş yap, arabayla ne getiremem bak.
İki sene girdin.
Ha.
İki sene girdin.
Vallahi diyorum bak bu sene.
Mesela sekiz yüz milyonluk alışveriş yapmış eşim. Sekiz poşet yok.
He.
Vallahi sekiz poşet yok. Yine diyorum o şey, yaza çıktık çalışıyorsunuz, şey diyorsunuz. Bir de çalışamayanları düşün, durum olmayanları düşün. Allah onlara da bir yar yardımcısı olsun, bir sebep
Bir,
Allah onlara da yardım
versin.
bir doldu bir
etsin.
Yani
ya.
Şimdi şöyle şöyle de bir şey de var.
hayat çok bağlanmış, çok.
Dur ya.
Adam zıran zıran geziyor kardeşim, işe gitmiyor. Çalışmıyor. Bunları ne yapacaksın ya?
Hı?
Zıran zıran geziyor adam, çalışmıyor diyorum.
Gezmeyecek geziyorsa. Ama yemedim de gezmeyecek geziyorsa diyorum ben de, çalışacak. Vallahi mesela sabahla kim kalkarsa eşim akşamdan saati kurar.
Olur mu?
Sabahla altı buçuk dedi mi diye gözü açılır hemen bu
Ben şimdi.
Al.
tarafa gelir. Oğlanları kaldırır. Yaşar'ı, İbo'yu kalkın diye. Eme, şey, çalışacağım, yiyeceğim.
Ben de kaldım.
Çalışmadığını yok. Önce ekmek aslanın ağzındaydı. İnci midesine inmiş. Elini sokacaksın, çıkarabilirsen çıkaracaksın, çıkaramazsan yok. Çalışmadığın hiçbir şey olmaz. Çalışacaksın. İşlerde sezonda yeni yeni açıldı. Eşim de bundan sonra hiç işsiz kalmaz. Kalmayacağını da biliyorum.
Vallahi bak saat dokuza çeyrek var.
Daha benim çocuklarım işten gelmedi dedi.
Daha vallahi bak billahi da bak daha benim çocuklar işten gelmediler bak.
Paris. E Paris.
Ya. Yaşar da işte daha çok.
Dokuza çeyrek var bak, sabahın altı buçuğunda çıktılar evden.
Yani.
Ha.
Allah herkesin çoluğuna, çocuğuna, biline, eline, koluna kuvvet versin, sağlık versin, sıhhat versin. Çalışacaksın, çalışmadın mı yemek olmaz. Yeme, emek olmaz. Emek olmayınca yemek olmaz. Önce çalışacağım.
Böcek.
Daha ben, daha ben şimdi yeğenimin evine gideceğim.
Ne böceği kız?
Onların traktörleri var. Ondan sonra
İmoş yerine gidecek şimdi daha beş on dakikalığına. Aramız yakın ablamgil kadar. Ablamın yolunun o yandan diye geçiriyor. Uğur eniştemize nohut ektirecek kapının önüne.
Aa, elim kasıldı.
Onu söylemeye gidecek eşim.
Baba elimi çıkar.
Yani nohut ekilirken bile eşim belki de olmayacak. Olmayacağım belki de nohut ekilirken bile.
olmayacağım ben.
Yani belki dek gelirse oğlum, belki dek gelmezse olmayacak eşim. Uğur ekecek, eniştemiz Uğur ekecek. Yani bize bu gün desin.
Ha şöyle saat akşam altıdan sonra neyim olursa olur.
Yani bize bu gün desin, emmi, yenge neyse filan gün, filan pişman gün. O güne göre biz de bir kişilik nohut alalım. Zaten yukarı tarafını hep nohut ektireceğim. Aşağıdan şu evimin inniliğinde uzunluğu da bayağı bir gitsin. Yani bir salmasını koyduracağım Uğur'a. O yanına da şey ekeceğim, domatesine biber dikeceğim. Bir salçalar, biberler benden, canlarım benim. Alacak olanlara hep satacağım bir. Toz biberi, salça yapıp satacağım bir.
Hı?
Ya
Aşağı tarafı bir salma koca şey diyeceğim. Şu kendi bahçemden de var.
Baba ona bak oldu.
Stilini alıp dikeceğim. Toz biberleri bir hep yapacağım. Kim isterse satacağım. Bir bile kırk beş liraydı biber. Dünya para eder. Mesela bir kırk beş lira. Bir dediğim işte bu sene kırk beş liraydı.
A
Aşağı yukarı nereden baksan elli liradır bildi.
ne elli kız? Elliye biber mi kaldı?
İşte neyse ben bilmiyorum. Bu nohut tarlamızın altından koca bir salma koyduracağım. Orayı da bekleşemeye sürdüreceğim değerli izleyicilerimiz. O yanına full biberinden domates dikeceğim. Domates salçası yapacağım. Biber kaldıracağım. Değil her şeyi çok ekeceğim. Çünkü damlamayla sulamayacağım. Bekleşenmegilin lombardilinden sulayacak. Onlar da aşağı ırmaktan alıyor o suyu. Eşim sadece boru alacak.
Ha.
Şeye kadar geliyormuş, bizim evin dınığına kadar onların borusu geliyormuş. Gitmeyen yerine de biz alacak. iki üç güne bunlar açtı mı diye biz de benzinimizi alacak, sulayacak. Ya derse biz burada bu mesela kapının önü pek çok bir var. Dökme suyla da diğermen dönmez. Avarda olmaz, bir şey de olmaz.
E T Y E T Y.
Bu sene
Her şeyimiz çok olur bu sene bizim.
bu sene zepse ağası ol burada.
He olacağım.
Vallahi diyorum bak zepse ağası ol.
Olacağım zaten. Zaten diyorum ya her şeyi çok geçiyorum. Domatesimiz, en çok biberinden domatesi. Yani para edecek onlar. Bir nohutlar da benden. Canlarım isteyene nohut da satacağım. Toz biber de satacağım. Salça da satacağım. Bir her şeyi benden. Bir avarası olacağım.
Organik yani organik.
Yani organik koy, kendim yetiştireceğim. Daha lojmandan taşınıp gelirken on beş yirmi T L güvencir tesi, kupresi süpürdüm. Onlardan merdivenlerin altında duruyor. Yarın siti zamanı, siteler düğülme zamanı hep sıralayıveririk.
Advengenin oradan da hayvan dışı gübresi getiririk. Bir torbada gübre al sen bana.
Alayım.
Şeker gübresi al. Havaları yüzüne değil. Mesela on altı on yedi karıkta patates ektim. Patates üstünde yememize yeter. Kışlığımıza yetmez de. Mesela kış, bazı insanların kışlığına yeter ama bizim kışlığımıza yetmez. Niye deseniz yarın yazlık şey, yazın patatesler sökülecek zaman eşim işi çok alıyor. Patatesin yemeğini yaparım götürür. Kızartmasını mesela kahvaltımıza kızartırız. Haşlarım götürür orada kavururlar. Yemek sürerim götürürler. Yani kışlık bize yetmez o. Ha siz de diyeceğiniz sürekli patatesi mi yiyorsunuz diye. Sürekli patates yendiği gün de oluyor. Niye yendiği gün oluyor canlarım? İnşaata çok gidiyor.
Patates, patates evin ana
Zaten
Neşesi.
direği.
zaten evinde patatesin, yuha, yavan ekmeğin, hani yuka ekmeğin, kuru soğanın. Onlar evde olmadı mı?
Bulgurun olmadı mı azsın.
Ha, az kaldım tayam.
Vallahi az kaldın.
Ha. Her tarafa bir soğan diktim. Nasıl soğan diktim? Ne yapacaksın o kadar soğanı? Kışlık soğanı bir salma diktim. Geçen Advengen'den diktim, hatta videosunu da çektim. Rüzgar estiği için atamadım.
Bay bay.
Bu soğanı da mesela eve kun suladım. Bir kere de bir diktim bu soğan Hüseyin. Bir de eve kun ikimiz diktik yukarıya. Şu tarafa diyeyim.
He.
Daha Advenge yine bir kova salmış. Yavrum dedi cızına, keline, kerdine sok diyor. Onlar diyor yarın diyor bu verir diyor, kocan iş alıyor diyor, ora diyor yol yol sal diyor. Maydanoz aldım, ekeceğiz Advenge'nin, onda rüzgar uçururmuş. Rüzgar olduğu için de ekemedik, inşallah yarın rüzgar müzgar olmazsa maydanozumu ekeceğim. Bir diğer haftada bir pazara gideyim usul usul. Nane tohumu alayım. Nane ekeceğim. İki bardak alayım diyorum naneyi. Koca nane olsun. Nane isteyenlere hepsi alacağım.
Benim benim arabada kavun tohumu var.
Kendim.
Bir senedir saklıyorum.
Onu diyeyim ben. Önce buradan daha önce şey, şey dolun. Kavun ağası dolun. Kelek ağası.
Kız bir dikeceğim, bir deneyeceğim.
Git git kaç. Kavun dolmaz, bir şey dolmaz. Ben var ya nane iki üç bardak alayım diyorum.
Oh.
Şöyle büyük bir kerdiydim. Onu yarım hep şey derim. Şöyle bir içerim, kurudurum. Kışın iyi olur o. Nane de şey diyeceğim vallahi isteyenlere salacağım, satacağım.
Bir, üç,
Evimde var mı? Mesela geçen sene biz inşaatta, inşaatımız vardı.
on beş.
Gelemedik, gidemedik, göremedik. Göremediğimiz halde gördün topladığımız salatalığını. Domates neyi nasılydı?
Hadi.
Dalından kalkıp kıpranmıyordu. Bir cızıdan beş altı kova topluyorduk. Bir de çok olur şu hava tarlada. Burada da çok olur, orada da çok olur. Tam ona denk gelir. Soğanlar ne şöyle şöyle bir yanacak gibiydi.
<laughs> Yanacak gibiydi.
Allah. E, yanacak gibiydi.
Oh,
Kapatayım mı gayrı? Yeter bu kadar. Neyse canlarım benim.
Ya geç.
Bugünlük de bu kadar olsun.
Gitmez mi?
Yeter. yirmi, yirmi küsur dakika yeter.
Yeter. Hoşça kalın. Özlem'in Yaşantısı kanalında kalın. Kanalımıza abone olun. Canlarım benim. İzlemelerimiz iyice düştü canlarım. Neredesiniz? dokuz bin abonem, dokuz bin küsürlerdeydik. Hiç gelmiyorsunuz. İzlemelerimiz düştü canlarım benim. Yine de sizin canlarınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Ya.
Özlem'in yaşantısında kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımda kalın. İyi akşamlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.
Annem abone olun.